Ben
Gelince.
Tamam, açıyorum.
Kulaklığı biraz eğeceğiz İbrahim. Ben de eğileceğim şimdi.
Sıra sıra takın.
Açayım
Anne kulaklıkta sıkıntı mı var?
Gelmiyor mu ses?
Anne ne oluyor biliyor musun?
Hı.
Anne bak cezacı bundan ses gelmiyor, bundan geliyor.
Geliyor mu? Müzik geliyor mu Şenay?
Yok, gelmiyor.
Bunlar müziği dinleyince nasıl yapacaklar?
Sesi gidiyor.
Kanı ile boyamış, gökyüzünden yıldızı ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış. Şanlı tarihimin asil bayrağı. Şehitlerin kanı ile boyanmış.
Geliyor esasında hocam. Sesi biraz daha açabiliyor muyuz?
Ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış.
Ne alakalı?
Şanlı tarihimin asil
Başladı mı?
Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda.
Hocam
Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma.
Var ya.
Ulusunun güçlü evladı, atanı ve bayrağını iyi tanı. Unutma vatanı için şehit olanı. Rüzgar ol, dalgalandır bayrağı.
Ey Türk ulusunun güçlü evladı, atanı ve bayrağını iyi tanı. Unutma vatanı için şehit olanı. Rüzgar ol dalgalandır bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma.
Evet.
Evet, çok güzel yaptılar. Aferin çocuklara ediyorum.
Cengiz Hocam. Tekrar en başından başlayıp siz sesi aldınız mı? Müzik geldi mi Şenay? Şenay öğretmenim.
Hocam müzik gelmedi ama bu müzik zaten bende mevcuttu. Onu yayınlayayım ben.
Ha, siz yayınlayın.
Tamam.
Tamam, siz yayınlayın.
Tamam. Şimdi tekrar yapalım.
Tamam.
Çocuklar tekrar yapacağız. Bu provaydı, tamam mı?
Bu provaydı, evet.
Hocam ayakta mı dursunlar, otursunlar mı?
Tekrardan şimdi ayakta olsunlar.
Tamam, oradan yapabiliriz.
Hı hı, ayakta.
Evet, ayaktakiler çok güzel göründü. Zeynep mesela çok güzel göründü.
Evet. İbrahim Tuğra ve Poyraz biraz geri çıkın.
Sibel çok güzel göründü.
Geri çıkın, biraz daha geri çıkabiliyorsanız.
Evet.
İbrahim Tuğra ve evet, evet Poyraz.
Evet.
Tamam. Ha. Şimdi daha iyi oldu.
Eymen Güney birazcık yaklaşabilirsin.
Sen birazcık yaklaşalım. Tamam. Tamam mıdır?
Ediz Alp görünmüyor.
Eymen Güney de gözükmüyor hocam.
Ediz Alp tam ekranın karşısına geç yavrum.
Eymen Güney. Tamam mı?
Asya'cığım sen de ayaktasın tatlım.
Elif Miray biraz yanaşın. Elif Miray biraz ekrana yanaşın. Çok uzakta kaldınız. Heh, daha iyi şimdi.
Değil mi
Başka?
Evet, hazır
Sibel.
öğretmenim? Senin
olduğumuzda başlayabiliriz.
Tamam.
açma şansın var mı videoyu?
Şöyle.
Sandalyeyi al orada.
Eymen.
Yok, telefonundan hani çocuklar bize de bakabilirler o yüzden.
Eymen'in tamam mı hocam? İleri geri mi?
Evet, çok güzel görünüyor Eymen.
Tamam. Tamam. Öyle dur, tamam mı? Ben burada açınca buradan bak. Tamam mı? Başladım.
Hocam Almina görünüyor mu?
Efendim?
Almina görünüyor mu Almina?
Alpina görünüyor.
Almina.
Tamam hocam, sağ olun.
Görünmüyor, ben görünüyorum.
Öğretmenim ben görünüyor muyum?
Sen kimsin?
Evet.
Sare Nur sen mi?
Evet, başlatayım mı hocam artık?
Evet, hadi bakalım.
Evet.
Ben başlatıyorum hocam.
Evet çocuklar başlıyor. 1, 2, 3. Hocam müzik gelmiyor, gitti.
Evet.
Ben sizin
Cengiz hocam. Başa alabilir miyiz Cengiz hocam? Yarım oldu.
Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldızı ve ayı almış.
Hocam.
Cengiz hocam müzik gidiyor geliyor gidiyor geliyor.
Evet hocam, benim telefon çaldı o sırada da o yüzden oldu maalesef.
Olmadı. Olmadı yani. Tekrar baştan almamız lazım.
Tamam, yeniden, o yüzden durdurdum zaten. Yeniden yapacağım.
Tamam. Bir de müziği biraz daha ses verebilir misiniz?
Sesi mi?
Olabilir. Evet, sesi.
Hocam, her şey gözüküyor mu ekranda?
Ses gelmiyor mu hocam?
Efendim? Görünüyor, görünüyor.
Her şey gözüküyor mu ekranda?
Görünüyor. Görünüyor canım.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çocuklar tekrar yeniden başlayacağız. Çünkü Cengiz öğretmenin telefonu çalmış. O sırada müzik bir iki kere kesildi. Ama şimdi baştan başlayacağız. Oldu mu? Hazır mıyız?
Evet.
Ses gelmiyor ki. Yusuf ses gitti.
Başlatıyorum hocam.
Tamam, başlıyor çocuklar. 1, 2, 3.
Ses gitti. Yok. Yok.
Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldızı ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı Şanlı tarihimin asil bayrağı. Şehitlerin kanı ile boyanmış. Gökyüzünden yıldızı ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış. Şanlı tarihimin asil bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ey Türk ulusunun güçlü evladı, atanı ve bayrağını iyi tanı. Unutma vatanı için şehit olanı. Rüzgar ol, dalgalandır bayrağı. Ey Türk ulusunun güçlü evladı, atanı ve bayrağını iyi tanı. Unutma vatanı için şehit olanı. Rüzgar ol, dalgalandır bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma.
Tamam.
Çocuklar tebrik ediyorum hepinizi.
Öldüm ben.
Harika, harika, harikasınız. Bayıldım size. Bravo. Çok güzel yaptınız.
Harikaydınız çocuklar. Çok güzel yaptınız.
Evet. Bravo.
Hepinizi tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorum sizi, hepinizi.
Cengiz Hocam tamam mıdır olay?
Hocam tamam gibi gözüküyor şu anda.
Tamam. Şimdi kesin emin olana kadar
Tamam.
Bir ara müzik bir kesildi gerçi arada ama
bitirmeyelim bence.
Evet, biraz bir oynama oldu ama.
ne yapalım? Tekrar edeyim mi yoksa olur mu diyelim?
Çocuklar, çocuklar son bir kez yapalım mı lütfen?
Evet hocam, son bir kez olsun hocam.
Hayır. Öğretmenim benim ayaklarım koptu.
Ay aşkım çok yoruldunuz ama yarın herkes sizi izleyecek, sizinle gurur duyacak.
Hayır. Ben evet.
Bir de öyle düşünün.
Evet. Evet.
Evet.
Ama yok.
Kimler kabul ediyor lütfen?
Evet. Ben de. Ben de.
Tamam. Aslı öğretmenin kuzuları siz de kabul ediyor
Çocuklar,
Ben de.
musunuz?
evet, çocuklar arada kesildi. O yüzden ses gitti. Çekilen videoda da bir boşluk oluşacak. O yüzden onu olsun istemiyoruz. O yüzden tekrardan bir çekim daha yapacağız. Tamam mı? Son bir kez çocuklar lütfen.
Daha güzel olsun diye.
Hayır.
Evet, başlatıyorum hocam.
Aferin benim kuzularıma.
Evet, hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım bayraklar hazır.
Hazır mıyız? Çocuklar hazır mıyız? Lütfen. Hadi bakalım.
Evet.
Herkes katılsın. Aferin kuzularıma.
Açıyorum.
Evet. Tamam. 1, 2, 3 deyince çocuklar. Cengiz Hocam 1, 2, 3.
3.
Sessiz olsan tamam mı?
Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldızı ve ayı almış. 7-24 bucağı dolaşmış, şanlı tarihimin asil bayrağı.
Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldız ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihimin asil bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi. Yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ey Türk ulusunun güçlü evladı, atanı ve bayrağını iyi tanı. Unutma vatanı için şehit olanı. Rüzgar ol, dalgalandır bayrağı. Ey Türk ulusunun güçlü evladı, atanı ve bayrağını iyi tanı. Unutma vatanı için şehit olanı. Rüzgar ol, dalgalandır bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma.
Şükür.
Evet. Geldi bu sefer.
Bu sefer oldu sanırım değil mi Cengiz Hocam?
Bu sefer daha iyi.
Bir daha yapmayalım.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Çocuklar, şimdi mikrofonlarınızı açın ve kocaman alkışlayın kendinizi. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Alkış alkış yapıyorlar.
Çok güzel yaptınız. Bayıldım hepinize.
Oğlum değil mi?
Aferin sizlere. 23 Nisan'ı kutlarım.
Şimdi Cengiz öğretmenimize soralım. Cengiz öğretmenim tamam mıdır?
Tamamdır hocam. Çok güzel oldu bu konular sözleri.
Teşekkür ederim çocuklar Cengiz öğretmenimize.
Evet, teşekkür edelim. Hep beraber.
Evet.
Evet, şimdi benim minik kelebeklerim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Esas çok güzel yaptınız.
Benim minik kelebeklerim saat 4.30'da 7 nolu
Yarın 23 Nisan.
Harikaydınız çocuklar.
derginizi alıp tekrar buraya geliyorsunuz.
Yarın 23 Kaçta?
Anlaştık mı?
El salla.
4.30'da.
Salla.
Hadi hoşça kalın çocuklar.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Yarın 23 Nisan.
Birazdan dersimiz var.
Yarın 23 Nisan var.
Öğretmenim bir daha söyle.
Evet.